Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Çınar'la birlikte almış olduğumuz tencere takımının kutusunu açacağız. Önce balkonumuzda iki gün havalandırdık. Şimdi ilk defa açacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, biz de merak ediyoruz. Açalım mı Çınar?
Hı hı.
Hadi başlayalım açmaya. Nasıl yapalım?
Ben açıyorum.
Dur, öyle değil.
Hı?
Şöyle bir kaldıralım. Şöyle bıçakla dışındaki poşetini yırtalım önce. Dur, ben yardım edeyim mi?
Yok yok.
Bak şurada var Çınar. Şuradan yırtabilirsin. Dikkat edelim bıçağa. Dur şöyle ben yardım edeyim sana. Heh. Şimdi yırt, elinle yırtabilirsin hepsini. Hadi bakalım. Bakalım nasıl bir tencere çıkacak Çınar. Ben de merak ediyorum. Evet, oradan yırt. Oh. Ağır mı?
Hı hı. Bak taşıyor mu?
Tamam. Taşı bakalım, taşıyabileceğim mi?
Dur bir kaldırayım.
Oo Çınar. Evet, aç bakalım. Tamam, poşetten kurtardık şimdi. Koy onu kenara. Tamam, şimdi kutumuzu açalım hadi. Önce indir istersen kutuyu.
Bak.
Dur, oradan açmayalım. Zaten şeyi vardır onun açma yeri.
Yok yok ya.
Bak burada açma yerleri var. Sen de onu aç.
Bak ben böyle yapacağım.
Aç onu Çınar. Yok, yırtmayacağız.
Ben böyle yapacağım.
Kutusunu yırtmayacağız şimdi.
Ay.
Çınar bak.
Burayı yazacağım.
Yok, bu kapak zaten.
Hı?
Şeklinde Çınar. Aç öbür taraftan. Şu taraftan Çınar. Şuradan kaldır. Heh, oradan işte. Kaldır bakalım. Aferin. Oo, yine bir kapak çıktı Çınar ya.
Bunu
Onu da aç. İt öbür tarafa. İt it it. Bakalım nasılmış tencereler.
iki tane çıktı bundan.
Bakalım kaç tane çıkacak. İki tane değil, daha fazla. Evet, şimdi tencerelerin poşetlerini açalım. Yırtabilirsin onları Çınar.
Bunu yırtacağım. Canım şunlardan yırtamıyorum.
Elinle de yırtabilirsin.
Şunlardan yırtamıyorum ki.
Otur otur, bir şey olmaz.
Ya yırtamıyorsun ya.
Olsun ben böyle şu, şöyle yapıyorum.
Elinle yırtabilirsin.
Yapıyorum.
Cam kapaklı mıymış Çınar?
Canlı.
Zaten bağlı değil herhalde o.
Sıcak hem de.
Aç bakalım. Aç bakalım o tencereyi de. Çınar. Ay çok güzel. Ben çok beğendim Çınar.
Böyle bir tane daha mor bir şeyimiz var bizim.
Bu siyah ama. Ha, buna benzeyen bizim mor bir tavamız vardı değil mi? Çınar, bu markanın tencerelerinden anneannende var oğlum. Tam otuz yıldır kullanıyor Çınar. Ve sapasağlam.
Bizim
Güzel mi? Kaliteli mi?
Hı, evet çok güzel.
Beğendin mi? Ne yaparız? Hangi yemekleri yaparız o tencereyle sana?
Pizza.
Pizza.
Evet.
Tamam, daha büyük, daha düz olanı da yapılabilir yani. Güzel olur.
Çok güzel bu.
Çok mu beğendin? Diğerlerini de açalım bakalım hadi.
Anne hadi basıyorum.
Aç bakalım, aç. Koltuğa da oturabilirsin açarken.
Yap.
Şurada. Buraya niye geldin?
Burada yansıtıyor ya. Yer kalmadı orada.
Bu da başka tencerenin kapağı. Evet, tenceresini de açalım.
Aa, iki tane anne bunlar.
Üç tencere.
Nerede? İki tane tencere mi?
Hı hı.
Üç tane.
Aç onu da aç.
Ne? Aa benim şey. Evet yine
O da en küçüğünün kapağı değil mi? Üç tencere Çınar. Onun şeyini yedek olarak koymuşlar. Bu şeyini.
en büyüğü bu.
Hmm, çok güzel. Tam yemek yapmalık.
Başka yok ki.
Bunda, bunda hangi yemeği yapalım sana?
Patates kızartması.
Olur. Onu da yapabiliriz. Bunda çok güzel et yemekleri de yapılır Çınar.
Ben şuraya geçeyim artık.
Aç bakalım başka ne çıkacak.
Ve ben açıyorum.
Hava çıktı. Aa, gözlük.
Aa evet. Gel şöyle. Evet, aynı gözlük gibi Çınar. Merhaba Çınar.
Gözlük.
Evet. Tamam, gözlüğümüz beklesin, diğerlerini açalım.
Şunu sakın yırtmasın.
Tamam.
Bak. Çok. Dur şunu ben bir yırtayım.
Hadi diğerlerini açalım, daha bitmedi.
Çok mu da?
Hayır, iki tane kaldı.
Evet.
Bu da ne bu Çınar? Tencere değil bu.
Tencere değil, tava.
Ne? Tava. Evet. Tavada ne yaparız?
Ee, köfte.
Tamam, köfte kızartırız oldu mu?
Ay yap, dur benim bir tane daha. Bir tane, bir tane daha çıktı diyeceğim.
Geç şuraya, şuraya geçin. O ne?
Ye, bir tane daha.
Bir tava daha mı çıktı kutudan?
Hı.
Ne tavası?
Tavır çıktı.
Davul.
Dur yapayım.
Bu Çınar'ın hem udu, evet, hem de tavası, yumurta tavası. Çok amaçlı. Babası yaptı Çınar'a. Evden çıkamadığımız günlerde evde öyle eğlenmişlerdi. Bu da şapka mı oldu?
Hı.
Tencere tava şapkası. Tamam. Hadi son tenceremizi de açalım.
Sonra videomuz bitiyor mu?
Bakalım.
Bitmesin. Çok kısa bir video oluyor.
Onlarla da maske yapalım size Çınar. Üzerine resimler çizelim. Olur mu? Yanlarından lastik geçirelim. Maske olsun yüzünüze.
Hı, olur.
Ay, son tenceremizi açmadın ama onu da aç. Bakalım o nasılmış. Oo. Bunda hangi yemek yapılır sence?
Bunda mı?
Evet. Ya bir sürü şey yapılabilir ama en çok hangisinde kullanırız sence onu?
Hı. Tabii ki de O sucuk yaparken.
Onu en çok pilav yaparken kullanırız Çınar. Tam pilav tenceresi. Çok güzel. Tam istediğim gibi.
Yok böyle.
Beğendin mi tencerelerimizi?
Bu da çok güzel ya.
Evet, beğendin mi oğlum?
Hmm.
Hepsi çok güzel değil mi?
Aa, bunda bu,
Şöyle kapaklarını bir kapatalım. Al onu kapat en büyüğüne.
bu en büyüğü.
Hı hı, en büyüğüne kapat onu.
Bu mu?
Hayır, tencereye.
Bu.
Hı hı.
Aa, kendini gösteriyor. Sen de gösteriyor bak.
Ayna gibi değil mi? Al bunu da diğerinin yanına koy. Şöyle bir dizelim oraya bakalım. Onun kapağı hangisi? Bu. Bunu da kapatabilirsin. Üstünden tut. Bunu da al.
Onların tava, tava.
Koy onu da. Onun kapağını da vereceğim.
Anne iki tane daha tava.
Al bunu da en küçüğüne kapat ama onun tutma yeri yok. Yedek koymuşlar. Elini sokma, hayır hayır. Biz Çınar'la birlikte yeni aldığımız tencereleri açtık ve çok beğendik gerçekten. üç tane tencere, bir tane tavamız oldu. Çınar'la mutfağımızda çok güzel yemekler yaparız. Olur mu Çınar? Senin sevdiğin yemeklerden. Neler yaparız?
Sucuk.
Sucuk, başka? Hadi bay bay diyelim artık.
Yumurta.
Yumurta,
Pizza.
pizza, köfte,
Köfte. Yumurta.
yumurta,
Pizza.
pilav yapar mıyız?
Hı hı.
Et yapar mıyız?
Yoğurt yaparız.
Yoğurt da yaparız. Evet, yoğurt mayalarız en küçüğüne değil mi Çınar? O da çok güzel olur. Hadi herkese bay bay diyelim Çınar. Bay bay arkadaşlar.